Hepinize merhaba arkadaşlar. Erzincanlı Çocuk kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir kutu açılımıyla beraberiz. Şöyle göstereyim. Yeni oyuncu kulaklığımız arkadaşlar. Bu kulaklıkla ne videolar gelecek. Açalım. Nasıl açıyoruz? Buradan. Evet arkadaşlar, kanala en son dün video attım. Ondan önce uzun bir süre video gelmiyordu. Kusura bakmayın. Dediğim gibi sık sık gelecek. Her zamanki gibi bantlar zorluyor ama açıyoruz. Bir bantımız açıldı. Yırtın. Tamam. Güzel. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım çünkü ışıklı. Ve ben ışıklı şeyleri çok severim. Bir de Allah'ın izniyle açılırsa. Allah Allah. Evet, açılmıyor arkadaşlar. Bantları mühürlemişler. Ama ben bir şekilde açtım. Evet, bir bant kaldı, görüyorsunuz. Evet, mecburi sert. Evet. Evet, açtık arkadaşlar. Bunu da açıyoruz. Evet. Ve arkadaşlar. Evet, kablolu. Evet. Şu kutuyu da alalım buraya arkadaşlar. Ve bilgisayarımız ha, falan filan Inter Milan. Evet arkadaşlar. Şunu da buraya koyalım. Evet arkadaşlar, taktığımızda böyle. Oha lan, pilot gibi hissediyorum kendimi. Çok rahat arkadaşlar. E, buradan galiba sesi ayarlıyoruz. Vallahi tam Fortnite'lık. Burada bir bilgisayara takmamız için bir kablo. Bu da şarj aleti. Evet. Çok güzel bir ürün arkadaşlar. Kırmızı hem de benim sevdiğim gibi. Buralarında çizgiler var. Çok güzel olacak arkadaşlar. Bununla bir sürü Minecraft'tır. Valorant gelir mi gelmez mi bilemedim. Roblox, Roblox, Roblox nice. Bir sürü video gelecek. Arkadaşlar, bilgisayarla video gönderemememin sebebi de biraz uzun sürede yolluyor. Ama ben onu halledip tekrardan bilgisayarla videolara geri döneceğim. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.